iki bin yirmi iki Kadınlar Avrupa Hentbol Şampiyonası elemeleri altıncı grupta İzlanda ile karşılaşan A Milli Kadın Hentbol takımı karşılaşmadan otuz yirmi dokuz galip ayrıldı. A Milli Kadın Hentbol takımı iki bin yirmi iki Kadınlar Avrupa Hentbol Şampiyonası elemeleri altıncı grupta İzlanda ile karşı karşıya geldi. Kastamonu Merkez Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmada A Milli Kadın Hentbol takımı maça tutuk başladı. Maçın yirminci dakikasından sonra oyunun kontrolünü eline alan A Milli Kadın Hentbol takımı ilk yarıyı İzlanda karşısında on altı on beş geride kapattı. İkinci yarıya da tutuk başlayan A Milli Kadın Hentbol takımı henüz karşılaşmanın başında üç farkla geriye düştü. Tekrar oyunun kontrolünü eline geçiren ve iyi savunmaya karşılık hızlı ataklarla üst üste goller bulan A Milli Kadın Hentbol takımı taraftarın da büyük desteğiyle sahadan otuz yirmi dokuz galip ayrıldı ve büyük avantaj elde etti.